Arkadaşlar günaydın. İstesek de dün zaten <laughs> çekemeyecekmişiz bu dolap şeysini. Çünkü az önce iki parça daha geldi böyle hayvani. Bunlarla birleşecek büyük ihtimalle, arka kapakları mıdır artık, neyse bayağı uzun bir şey. Bu da böyle küçük parçası. Şimdi Caner yavaş yavaş kurmaya başlayacak. Ha, size şu banyoyu gösterdim dün galiba ama yine göstereyim. Şu kısmındaki şeyi sökmemiz gerekiyor bizim. Ancak o şekilde sığacak. Yoksa bu kapıyı kapatamıyorum o dolabı koyarsam eğer. Derbeder oturuşu. Mahoa. <laughs> Yemeğini verdim, suyunu verdim, kayfesini içirdim. Ustacımı çalıştıracağım şimdi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Çalış. <laughs> Bir kuralım da beğenirsek size de dediğim gibi aşağı link veririm. Zaten bu videoda yine ne üründen bahsettiysem linke koyacağım onu da.
Videoda ürün yerleştirme bulunmaktadır.
Evet, yes. Benim ürünümü yerleştireceğim şimdi birazdan. Büşra Pektaş rujlarım. <laughs> Watsons Face Paletim. Siz benim face paletimi Watsons'tan gidip aldınız mı bakayım? Hı? Almadınız değil mi? Ama şu an indirimde olabilir. Bence bir gidin bakın. Size face paleti yaptım, tamam mı? Gidin bakın bakalım. Alacak ama bence beğeneceksiniz. Sadece tek sorunumuz mıncıklayamıyorsunuz elinizle. O da işte bu hastalıktan dolayı test ürünlerin hepsini kaldırmışlar. O yüzden ben de size elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Böyle internette, işte Instagram hesabımda olsun, YouTube hesabımda olsun falan. Hatta gelin birlikte bir bakalım. Ben bir geçeyim buradan, Todisto atlayayım mı?
Geç.
Teşekkür ederim. Göstereyim size hatta. Bakın, bu benim paletim. Şu anda Watsons Online'da ve Watsons'ta mağazalarda satışta. Hemen içini açalım. Mıknatıslı geliyor bu arada. Pink Alice işbirliğiyle çıkarttım. Şu kısmında aynası var. Hem yapıp hem de rahat rahat bakabilin kendinize diye. Buradaki isimlerine kadar ben koydum. İşte soğuk güneş, glittery par- parıltı gibi bir şey. Bu da With Rice, işte yüksek ışıltı anlamına gelen bir şey. Allık, kontür ve aydınlatıcı olmak üzere üç tane rengi var. Elimden böyle minicik almama rağmen hemen geliyor zaten. Kendi reklamımı da yapmam lazım. Kusura bakmayın. Heh, bir de güneş ışığında göstereyim şu saçımın son halini. Ya evet, renk geçişleri falan çok şey olmadı. Şu kısmında falan birazcık. Dibimde zaten söylediler, orada da kızıllık var. Çünkü benim saçımın dibi çok gelmişti. O yüzden de alt kısmına birazcık küllü renk geçtiğiniz zaman burasında bir mavilenme, yeşillenme söz konusu oluyor. Bu yüzden de bir sonraki gittiğimde rengini birazcık daha koyultacağız ki daha rahat çalışılabilsin diye. Konuyu çok dağıtmadan yine de göstereyim buradan tekrardan. Watsons'larda ürünüme bakmayı bence unutmayın. Azıcık dudağıma nemlendirici geçeyim, kurudu. Hemen hapımı da içeyim, geliyorum. Ne oldu?
Ayağım kaldı dolabın altında.
<laughs> <laughs> Korktum. Ay, hapımı içmeyi unuttum. Çabuk hapımı içeyim. Burayı da hap köşesi yaptım. Şöyle koyayım size. Yani tuhaf bir hap. Ben şey diyorum buna. Dinozor yumurtası diyorum ben buna. Ay çok büyük. Boğazım acıtıyor. Özellikle ilk üç gün falan bayağı boğaz ağrısı yapmıştı bende ama artık o kadar şiddetli değil. Herhalde yuta yuta genişledim boğazımı, anlamadım. Bir şey söyleyeceğim. Bunu kurduktan sonra da şeye ba- banyoya nasıl sokacağız? <laughs>
Al senin olsun.
Bu mu benim olsun? Bir markadan gelmişti sepet. Hatta Ikea'da falan da görmüştüm. O vardı. Sonra Caner onu gitmiş öbür tuvalete tıkmış. Depo olan tuvalete. Bu sandalyeyi de ben şöyle çeviriyorum ya burada çekeyim videoyu diye. O yüzden de kalanı buraya tıktık. Burada olur da Reels videosu falan çekerim diye. Değişik şeyler oluyor evde ya. Valla sığışamıyoruz artık. Özellikle şu sıralar e, taşınmak çok istiyorum. Caner de istiyor. Ben daha çok istiyorum. Çünkü geçenlerde karşı komşumuza hırsız girdi. E, ve biz işte bir yıldan beri, bir, bir buçuk yıldan beri falan burada oturuyoruz. Hiç böyle bir şey daha önce yaşamamıştık. Caner'in sadece bir kere falan ayakkabıları çalınmıştı kapıdan. Ama o da şeydi yani hani ne bileyim ayakkabının çalınması benim için çok bir şey değil de. Yani ben genelde hep içeri alıyorum da Caner her taşındığı evde çaldırdığı için hiç içeri almadığından dolayı çok sorumluluk sahibidir. Ben duymadım. Sabahın saat beşine altısına yakın işte bizim komşu çığlık atmış. Caner duymuş kalkmış falan. Bayağı mahalle ayağa kalkmış ama ben nasıl uyanmadım bilmiyorum. Bu ilaç birazcık galiba uyku yapıyor bende. Ertesi gün zaten evde yatamadım ben. Gittim Çağlalara kalmaya. Ondan sonra da iki, hep birlikte gittik zaten Kocaeli tarafına bizim Gizem ve Yaren'le kalmaya. iki üç günde orada kaldım. Daha yeni yeni gelebildim eve. Benim e, hırsızlara karşı çok büyük bir korkum var. Yani düşün, insanüstü şeylerden daha az korkuyorum hırsızdan. Çünkü bir seferinde falan e, doğum günümde eve hırsız girmişti bizim. Ve bir hafta içinde iki kere hırsız girdi. Annem sabah iş, iş için hazırlanıyor. Saat sabahın altısı yedisi falan. Camdan girmeye çalışıyor adam. Balkondan zıplıyor falan. Bu arada hani çok alçakta da bir evimiz yoktu. Bir, bir buçuk kat gibi falan düşünün bunu. Benim doğum günümde girmişti ilk girdiğinde. Sabahın beşinde annemin çığlığıyla aşağı kata indim bir andan. E, altta annemler oturuyordu. Üstte babaannemler oturuyordu rahmetli. Altta girmiş işte hırsız. Annemin çığlığıyla ben saat beşte gözümü açtım direkt. Kimse uyanmıyor. Ben aşağı koşturmaya çalışıyorum. Hatta rahmetli babaannem falan diyordu ki ne oldu kızım falan diyordu. Annemin çığlığını duydum. Yoktur yoktur bir şey dedi. Ben kendimi attım ama altı kata. Sonra işte annemin bacağı mosmor oldu. Kovalamaya çalışmış deli kadın hırsızı. Ablamın laptopunu çalmış. Ablam da o zamanlar üniversite okumaya çalışıyordu. Zar zor garibim.
Öyle falan bayağı sıkıntıya sokmuştu bizi. O yüzden hırsızlara karşı çok büyük korkum var çocukluktan bu yana. Hırsız deyince bir kere böyle tüylerim diken diken oluyor. O yüzden kısmet olursa bu bir sonraki ev için hani güvenlikli bir yer hayal ediyorum. Çünkü ya burada ufak tefek <laughs> sıkıntılar da yaşadım. Size taşındıktan sonra onları anlatacağım. E şu an bahsetmek istemiyorum çok fazla. Hala bu evde oturduğum için. Öyle. Böyle de bir iç dökmeli bir şeyler yapmak istedim. Araya karışık bir şeyler olsun diye. Madem her şeyimi biliyorsunuz, bunu da bilin. Bunu da anlatayım. Başınızı da şişireyim. Ne olmuş ki? Azıcık da beni dinleyin ya. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ne istiyorsun? Ödül. <gasps> Sana ödül maması var. Magnum Cookie. <laughs>
Golden mıyım lan ben?
Evet, golden'sın. Benim sarı golden'ım. Bu çivi sökme aletini ver, ben gideyim o şampuanlığı sökeyim bir yandan.
Niye?
Hani dızı yapıyorsun ya.
Onu, onu sökemezsin ya.
Neden ki?
O ağır.
Ha. Olsun, denerim. Ben cep herkülüyüm. Niye öyle diyorsun? Deneyelim mi kanki?
Ya makineyi bozacaksın, bir şey yapacaksın.
Ya bozmam niye? Bak benim yaptığımı sen yapıyorsun. Az önce kahveyi dökeceksin dökeceksin dedim, dökmedin. Ben de şimdi ya kıracağım, bozacağım, bozmam. Hadi ver. Hadi bakalım. Sökmeye gidiyoruz şimdi şuraya. Hmm. Ey yavrum benim be. on saniyede bitirdim. Bak. Kadının gücü be. Hadi. Hadi erkekler işinize bakın hadi. on saniye sürdü.
on saniye mi sürdü?
Evet.
O zaman çok güzel monte etmiş.
Hay, <laughs> yine kendine pay biçtin ya. Helal olsun.
Niye rahat rahat sökebildin işte.
Sökebildim ama yani. Ben yaptım.
Helal olsun.
Teşekkürler.
Yaparsın zaten, ben de öyle söylemiştim.
Tabii ki. <laughs>
Sen cep herkülüsün be.
Cep Herkülüyüm ben be.
Senin yapamayacağın şey mi var?
Yok.
Şeytan kılıklı seni.
Vallahi delerim ha. Topuğuna sıkarım ha. Ha, durun şey yapalım. E, o kısmı bir villadayla sileyim ben de temiz temiz kuralım dolabı.
Temizle.
Bunun linkini bırakmazsam olmaz. Alt kısmı şöyle yıkanıyor. Makineye falan da atılıyor. İki tane yanında yedek gönderiyorlar. Cırt cırtlı. İstediğiniz gibi rahat rahat çıkartıp takabiliyorsunuz. Şu kısmında suyu var. İçine ben Arap sabunuyla su karışımı koydum. Siz başka bir şeyler de koyabilirsiniz. Sonrasında şurada bir mandal var ya. O mandalla Bakın su sıçratıyor. Daha sonrasında su sıçrattığı yerleri bununla siliyorsunuz. En sonda makineye. Ben geçen elimde yıkadım kullanıp. Elimde de rahat rahat yıkanıyor ama makineye de atabiliyorsunuz kolaylık tabii ki. Sonra diğer yedek parçasını takın hemen. Bir de iyi kısmı şu köşeleri her yere girebiliyor. Bakın şöyle şöyle üç yüz altmış derece dönebiliyor. Blender'da böyle bir şey... Blender ne alaka? Mop'ta böyle bir olay yok ya. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Bunu da linkini bırakacağım aşağıya. Cidden kolaylık yani. Özellikle öğrenciler falan ya da çocuklu kadınlar zaman kaybetmeden evini hemen silebilirler. Bakın. <laughs> Yine başlayacağım ben Başak Burcuları. <laughs> İskeletoru yapıldı. İskelet. <laughs> Az kaldı bu arada, bir şey yapacağız ya. Bu akşam Caner'in ailesine yemeğe gideceğiz de. O yüzden benim bir hazırlanmam lazım. Caner de o sırada dolabı halletsin. Ondan sonra da çıkıp gideyim ben. Videonun da kapanışını yapayım artık. üç günden beri ne çektim, ne yaptım bilmiyorum. Zaten videonun yarısını yanlışlıkla sildim falan. İdare edin beni bu vlogta ya. Ben yaşlandım galiba artık. Vlog çekmesini de unuttum. Ama beni yine seviyorsunuz değil mi? Teşekkür ederim.
Acaba dedim bak şekil yaptım sana.
Aa, üst böyle.
Burasını. Ek.
Ha.
Normalde bu ortaya geliyor işte.
Aa evet, böyle böyle çok güzel olmuş.
Olmuş mu?
Teşekkür ederiz Caner Bey.
Hadi.
Teşekkürler. Tata, bu da kaynışa gitme kombinim. Şu arkamdakini çekeyim de birleştik. İsterseniz bunların da linkini bırakırım. Bu pantolon birazcık bana büyük geliyordu. Şöyle arkasından pens attım ben. Üstündekiyle zaten fotoğraflarım var biliyorsunuz, atın üstünde falan. Bir de beyaz spor ayakkabı giyeriz. Tamamdır. Oo, içi güzel. Şuralara üç beş bir şey asarım. Buraya Allah'ım boyum yetiyor. Beni çeker misin uzaktan? Kendime göre bir dolap buldum ya. Boyum yetiyor. Çok mutluyum şu an. Buralara böyle kazaktır, mazaktır, pofidik şeyleri koyarım. Buralara da böyle tişörttür, işte bir şeylerdir. Asılmalık. Aa, şu da güzelmiş ya. Ama kaliteli dolap gerçekten. Aşağı link bırakacağım. Hak etmedi mi dolap bir linki? Bakın. Şuraları da çok hoş duruyor bence. Beğendim. Bu kulplarını hiç beğenmiyordum. O yüzden bunu görünce cezboldum. Cezboldum be ya. Çok güzel. <laughs> Tata! Bitmiş hali de böyle oldu. İçeride gösterelim şimdi size. Şu kapımız durmadığı için ben şimdilik bunu buraya koydum.
Bunu da ne olur ne olmaz diye su damlar diye şimdilik koyduk. Dolaplar şu an rahat rahat açılıyor. Altına da yine böyle bir paspas koydum su mu akar diye. Bu da burası rahat rahat açılıyor. Kapı çok azıcık engel oluyor ama çok engel olmuyor yani. Aslında baktığınız zaman rahat rahat şu an kullanılabilir burası. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Burayı düzenlerken bir video başlatırım. Hem vlog tarzında olur hem de birlikte düzenleriz ne koyacağız ne edeceğiz diye. Öyle yapalım. Bu ayki alışverişimi de ben ayarlayayım. Alışverişim Allah geldikten sonra birlikte sizinle bunun içinde düzenleyelim. Lambamızı da kapatalım. Burası birazcık hava alsın çünkü iyice yıkadık burayı. Caner'in içi rahat etmedi. Sıcak su falan döktük. Açtık o boruları falan. Öyle kalsın diye. Altına da karton koyduk. Ne olur ne olmaz diye. Öyle tertemiz duruyor şu an. Sorunumuz kalmadı. Bu beni bir süre, hatta bayağı uzun bir süre idare eder şu an. Ben şu anda hazırım. Caner'in de hazırlanmasını bekleyeceğim. Ondan sonra da kardeşlere yemeğe gideceğiz dediğim gibi. Saçımı falan topladım çünkü acayip sıcak. Temizlik yapmam lazım. Birlikte yapacağız. Sizsiz temizlik asla boğazımdan elimden geçmez biliyorsunuz. Öyle kapanışı artık yapayım. üç günden beri ne çektim ne yaptım hiç bilmiyorum. Umarım sıkılmazsınız. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum.